Güzel bir soru. Buradaki mantığı kaçırmamanızı tavsiye ederim. Sorumuzda masadaki örtü hızlı bir şekilde çekildiğinde örtü üzerindeki vazo masada kalıyor. Buna göre buradaki marifet aslında örtüyü hızlı bir şekilde çekip vazoyu kaydırmamak. Fakat bu acaba mümkün olabilir, ona bir bakalım. Şimdi vazoyu etki eden kuvvetleri gösterdiğim zaman aşağı doğru mg kuvveti var. Yukarı doğru bir N tepki kuvveti var. Zaten bunlar birbirlerini dengelemişler. Ama örtünün vazoya uyguladığı bir sürtünme kuvveti var. Bu da arkadaşlar belli bir süre, yani çok kısa da olsa sürtünme kuvveti vazoyu ne yapacaktır? İleri doğru taşımaya çalışacaktır. Dolayısıyla çok az bir mesafe de olsa vazo ne yapar? Biraz ileri kayabilir yani bu şekilde. O zaman birinci öncülde diyor ki vazo hareket etmemiştir diyor. Vazo az da olsa hareket eder. Yani siz örtüyü ne kadar hızlı çekerseniz çekin, eğer çok yüksek bir ivme verirseniz, diyelim ki birinci durumda az bir ivme verdiniz, vazo bu kadar kaydı. Çok hızlı çekerseniz vazo bu kadar kayacak. Yani kayma mesafesini ancak ne yapabilirsiniz? Azaltabilirsiniz. Örtünün ivmesi vazonun ivmesinden büyük olduğu için zaten örtü vazonun altından kayabiliyor veya vazo örtünün üzerinde kayabiliyor. Örtünün vazoya uyguladığı sürtünme kuvveti artı x yönündedir. Evet, bunu gösterdik zaten. Örtü vazoya artı x yönünde bir sürtünme kuvveti uyguladı. Örtünün masaya uyguladığı sürtünme kuvveti artı x yönündedir. Şimdi burada önce örtüye etki eden kuvvetleri bir gösterelim. Bakın örtüyü ben ileri doğru F kuvvetiyle çekerken şurası da zemin. Zeminin örtüye uyguladığı sürtünme kuvveti geriye doğru olacak. Yani bu zemin olsun. Eğer zemin örtüye geriye doğru yani eksi x yönünde bir sürtünme kuvveti uyguluyorsa örtü de zemine artı x yönünde bir sürtünme kuvveti uygulayacak. Bu da örtü diyelim. Niye? Çünkü kuvvet çiftidir sürtünme kuvveti. Bir yüzeye eksi x yönüne uygulanıyorsa diğer yüzeye artı x yönüne doğru uygulanacak. Burada örtünün masaya uyguladığı sürtünme kuvvetinden bahsettiği için bu öncüle de doğru diyebiliriz. Burada aslında örtüye uygulanan kuvvetleri gösterirken bakın şu örtünün vazoya uyguladığı kuvvet, vazonun da örtüye uyguladığı sürtünme kuvvetinin bu tarafa doğru olacağını da söyleyebiliriz. Yani bunu da ekstra olarak söylemiş olduk. Evet, cevap ne olacak? 2, 3 ve 4 olur. Hoşçakalın.